Arkadaşlar selam. Bugün arkadaşlar Blox Fruit'te çok kolay bir şekilde iki yüz üç yüz seviye nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buradan geliyoruz, tamam. Ben buradan konuşanları seçiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir şekilde iki yüz seviye olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey var. Şimdi azıcık fruit arayabilirsiniz. Buradan şöyle sesi kısayım. <clears throat> Azıcık fruit arayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela ormanda çok ağaç olduğu için arkadaşlar fruit daha kolay çıkıyor. Ama arkadaşlar fruitin şu an çıkması gerek değil. Şimdi arkadaşlar pusulaya basıyorsunuz. Nereye gidecek mi? Onu göster söylüyorsunuz. Parçaya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar gemi alıyorsunuz. <clears throat> Sonra arkadaşlar ben de sizlere bir fruit açayım bakalım ne çıkacak. Bakalım sizlere bir fruit açacak. Açabilecek miyiz yani? Dakikamız ya da paramız yetecek mi? Bakalım olacak mı? Bakalım bir açalım bakalım. on üç dakika diyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Bot yerine. <clears throat> Bakın botunuzu çok iyi kullanmanız lazım. Paranızı çok kullan, çok yapmak istemiyorsunuz. Mesela bir tane lüks bir tane tekne alacaksınız. O tekneyle de arkadaşlar geçirebildiğiniz kadar geçirebilirsiniz artık yani. Şimdi arkadaşlar tekneyi alıyorsunuz. Nereye gidecek? Skyland'a mı? Skyland'a gidiyorsunuz. <clears throat> Skyland'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani bulutlu bir ada, yani bilenleriniz vardır. Yani bakın şuradaki bulutlu ada. Şu tekneyi alsak mı? Şu tekneyi alak arkadaşlar. <clears throat> Bizim olduğu belli olsun. Bakalım sürebiliyoruz mu? Sürebiliyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Sizler için böyle videolar çekiyoruz. Yani sizler için Blox Fruit videoları çekiyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki ada arkadaşlar. Şimdi oraya gidelim. Ben gideyim arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Şuradan hemen gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan inelim.
Tamam, bunu kapatabiliriz. <clears throat> Buraya giriyoruz. Bakın buraya iniyoruz arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar yukarı çıkıyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Arkadaşlar ben hızlandırabilirsem hızlandıracağım. Hızlandıramazsam da hızlandıramayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Buradan arkadaşlar bakın şu adama geliyoruz. Bu adamdan ilk önce birinci şeyde yapacaksınız. O, o birinci yaptığımız şeyde yapabilirsiniz. Hemen arkadaşlar atlıyorsunuz. Şöyle. Hop yapalım abi. Ve arkadaşlar şuraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buradaki böyle adamları böyle kesiyoruz arkadaşlar. Zaten bana işlemiyorlar. Zaten arkadaşlar birazdan da fruit açacağız. Ben şu görevi yapayım arkadaşlar. Evet, şuradaki adamı da öldürelim. Ben şöyle arkadaşlar görevi yapayım. Şöyle geleyim ben hemen. Evet arkadaşlar, şimdi eve ışınlanalım hızlıca. Eve gel. Arkadaşlar ben bir dakika, ben ormana eve ışın ormanı yapmayı unutmuşum. Evi ya. Neyse hızlıca gidelim, zaten altmış binimiz oldu. Videoda zaten gördünüz. on bin, on bin T L harcayabiliriz. altmış binimiz oldu zaten. üç yüzlükten alalım. <clears throat> Açacağım. Bakalım ne olacak. Şöyle gidelim. Hemen ormana gidelim. Ormana geldik. P V P kapatmamız gerek. Ya da biri öldürmezse. Bakayım biri var mı orada? Bu kim be? Ha, benden Place Fruit'im yok. Place Fruit istiyor.
Ne diyorsun oğlum sen? Ya adam bir git ya. <clears throat> Tamam, düşük bir meyve çıkarsa veririm. Ne diyor lan bu adam? Sıfır sıfır ve benim param var. Yol nokta sıfır random fruit. Neyse arkadaşlar, biz bir dakika daha bekleyelim. O zamana kadar da <clears throat> e, biraz burada beklerim ben arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi açmayı deneyeceğim. Türk müsün yazdım, adam ne diyor ya? Bomba çıktı. Al şunu ye ya. Ne yapacak? Aa, adamın hiç fruit'i yokmuş. Neyse arkadaşlar, videomuzu kadar şey şey.